Burada ne anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar? Bu ülke, ben Türkiye'yi de çok seviyorum. İnanılmaz derece zaten orada doğup büyüdüm. Fakat bu ülkenin avantajları çok. Bunu doğru bir şekilde kullanarak Türkiye'de istediğiniz gibi yaşayabilirsiniz. Örnek veriyorum, ben Türkiye'ye geliyorum. Yani çok rahat bir şekilde yaşayabiliyorum. Sebebi şu, çünkü buranın parasını kazanıyorum. Türkiye'den buraya gelemeyen arkadaşlar için bu sistemi biz kuruyoruz zaten de. Burada anlatmaya çalıştığım şey biraz daha siz uyurken bile sizin adınıza çalışacak para sistemlerini bulmak. Aksi takdirde yaptığınız bütün iş, sabah çalışıyorsunuz, akşam yine eve geliyorsunuz, bir gün içerisinde para kazanmış oluyorsunuz. Şöyle düşünün. YouTube'a bir video koyuyorsunuz. Bu video izleniyor ve YouTube size günlük yüz pound para veriyor, değil mi? Ertesi gün bir şey yapmanıza gerek yok ve YouTube yine size yüz pound para veriyor. Ve ertesi gün yine yüz pound veriyor ve bazen daha da fazla veriyor. Bunun sebebi ne? Bir kere iş yapacaksınız ve o iş ömrünüzün sonuna kadar çalışacak. Yani YouTube platformu olduğu sürece sizler bu parayı kazanabileceksiniz. Ama normal işlerinizde, işe gittiğinizde her gün çalışmanız lazım o para için. Benim anlatmaya çalıştığım sistem de eBay'de böyle. Ve bu sistem sıfır maliyetle oluyor arkadaşlar. Vize tarafı dışarısında. Sıfır maliyetle nasıl çalışıyor? Hesabınızı ücretsiz açıyorsunuz. Biz sizler için açabiliyoruz sizin, sizinle beraber. Ödeme altyapısını ekliyorsunuz ve ondan sonra tek yapmanız gereken arkadaşlar sadece sipariş geldiği zaman sistem gönderiyor.